Tüm eğitim hayatımı anlatmak istiyorum. Bu sayede beni daha detaylı, daha iyi bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Herkese merhaba, ben Merve. Bugünkü videomu Y G S öğrencileri için çekmek istedim. Çünkü Sisli Kitap bana yorum bıraktı burada iki gün önce. Dolayısıyla ben de Y G S öğrencileri için bir motivasyon, bir motivasyon videosu çekmek istedim.
Motivasyon.
Çünkü biliyorum ki bu hafta sonu sınavınız var ve ben de aynı dönemden geçmiş birisi olarak size belki yardımcı olabilecek, yani benim yaşadıklarımı anlatmak istedim. Ha bu arada bir de en son çektiğim Merve'nin bilinçaltı ile ilgili videolarım da bayağı beğenilmeye başladı. Ben de çok mutlu oldum. Herkese çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İlginç videolar çekmeye çalışıyorum. Devamı da gelecek ama bu video için böyle sizinle sohbet etmek istedim sadece. Umarım beğenirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Devam edelim o zaman. Y G S sınavına gireceksiniz. İnşallah çok güzel yaparsınız ama yapamayabilirsiniz. Yapamadığınız zaman yapamasanız bile onu size verebileceği güçle yapanı da sollayabilirsiniz. Bunu bilmeniz gereken bir şey var ki ben hiçbir zaman çok çalışkan bir öğrenci olmadım. Aslında yani ilkokulda, ortaokulda, hatta belki lisenin başlarında gayet tembel bir öğrenciydim. Ama daha sonradan zamanla kendimi geliştirdim. Şu anda Galler'deyim ve açıkçası konumumdan oldukça mutluyum. Ben şunu anlatmak istiyorum bu videomda. Eğer sınavınız güzel geçti veya kötü de geçebilir. Çünkü herkesin iyi geçmeyecek. Bu bir gerçek. Yani en azından benim neler yaptığımı size gösterip sizin de belki içerisinden pay alabileceğinizi düşündüm. Çünkü gerçekten başarı konusunda herkes bir takıntı haline gelmiş durumda olduğunu düşünüyorum. Ama ne yazık ki gerçekten bir insan okulda başarılı oluyor demek gerçek hayatta da başarılı olacak anlamına gelmez. Ama evet, bu sınavdan sonra sizin bölümleriniz de belli olacak. Umarım o yüzden e, en iyi şekilde geçer diyeceğim ama umarım daha fazla karıştırmadan söze girmek istiyorum. Başlayalım o zaman. Evet. Dediğim gibi hiçbir zaman gerçekten çok çalışkan birisi olmadım. Çok istekli, başarmak isteyen birisiydim her zaman. Ama isteklerimin doğrultusunda sınav başarım gelmiyordu. Mesela şöyle anlatayım, en başa dönelim.
Size tüm eğitim hayatımı anlatmak istiyorum. Bu sayede beni daha detaylı, daha iyi bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Ee, ilkokuldayken ilk beşe kadar sınıf hocamız hiç de iyi değildi. Yani iyi değildi derken bize hiçbir zaman özgüveni vermiyordu. Biliyorsunuz o zamanlar işte buralardan çekmeler, işte öğrencileri azarlamalar çok daha fazlaydı. O yüzden e, özgüvenim o kadar da fazla değildi ilkokulda. Sonrasında ortaokulda e, yeni bir okula geçtim. E, geçtiğim okulda ortama ayak uydurmak benim için daha da zor oldu. Çünkü bütün arkadaşlarımı orada eski okulumda bırakmıştım. Sonrasında derslerim de hiç hoş değildi. Sınıfın hatta sonuncularından birisiydim diyebilirim gerçekten. Ve bu beni gerçekten çok rahatsız ediyordu. Hani ben kendimi hiçbir zaman en tembel olarak e, kabul etmemiştim. <laughs> Evet, yani sonuçlar biraz öyle gözüküyor ama, ama e, yine de çabalıyordum falan filan. Neyse bir gün hatta bir hocamız vardı, bizim sosyal bilimler hocamız. Yanıma gel- beni ve bir arkadaşımı yanına çağırdı ve bana dedi ki, Merve dedi, sen dedi üçlük bir öğrencisin. Bu sınavdan üç aldın. Diğer arkadaşın ise beşlik bir öğrenci. Benim hiçbir zaman beşlik bir öğrenci olamayacağımı söyledi. O günden beri aslında o sözünü hiç unutmam. Ee, belki de onun sayesinde buralardayımdır. Çünkü o söz bana öyle bir kamçıladı ki ve benim o kadar rencide etti ki aslında benim bu dönemlere gelmemi sağladı. O dönemde ben eğer gerçekten o hocanın o dediğini kabul etmiş olsaydım bunların hiçbirisi olmayacaktı. Sonrasında neyse dershanede e, başladım. Dershanede de yine sonuncu sınıflardaydım. E, sonrasında orta sonda sınava girdim. O zaman O K S vardı sanırım. Sonrasında istediğim sonucu onda da alamadım tabii ki. Ondan sonra özel okula yerleştim. Çünkü devlet okulunu kazanamamıştım. Ee, özel okulda yerleştiğim zaman kendime şunu söyledim. Benim diğerlerinden ne eksiğim var? Ve gerçekten çok daha sıkı bir şekilde çalışmaya başladım. Fizik ve geometri derslerim çok iyiydi. O yüzden benim hocam beni sayısala yönlendirdi. Edebiyatım, e, işte veya işte tarihti, şuydu buydu. Onlar pek iyi değildi. Sonra fen bölümünde okumaya başladım. İngilizcem ilk başta çok kötüydü. Yani e, daha önceki videolarımda dediğim gibi neredeyse her hafta olan quizlerimden sıfır alıyordum. Resmen sıfır alıyordum. Dolayısıyla bayağı üzülüyordum ama kendimi geliştirdim. Çabaladıkça daha e, iyi sonuçlar aldığımı gördüm. Sonrasında ikinci seneye geçtiğim zaman e, notum iki oldu. Üçüncü seneye geçince üç, dördüncü senede artık falan böyle en son sınavımdan seksen beş aldım hatırlıyorum. Neyse.
Tamam, kötü şeyler yaşayabilirim. Ee, bazı kişiler hayatınıza girebilir. Size evet siz, yani evet sen hiçbir zaman beşlik bir öğrenci olamazsın, hiçbir zaman şöyle yapamazsın falan filan diyecekler ama hani bunların sizin durdurmasına izin verdiğiniz zaman aslında onun doğrusunu kabul etmiş oluyorsunuz. Ama o onun için doğruysa senin için de kendi doğrunun olması lazım. Ona göre de yoluna devam etmen lazım diye düşünüyorum. Ee, sonrasında benim lise sona geldim. Lise sondayken de artık e, çok daha çalışkan bir öğrenci olmuştum. Genel olarak okulda da diğer öğrencilere oranla çok daha güzel netler yapıyordum. Yani çok çok daha iyi değildi aslında da hani benim için gayet iyi bir netti. yüz on net civarında yapıyordum. Ee, sonra ben sınava girdim, Y G S sınavına. Y G S sınavından sonra ya iyi geçtiğini düşünüyordum açıkçası ben. Ama sınav sonucum hiç de beklediğim gibi gelmedi. Gelmedi. Nasıl geldi? Ee, üç yüz altmış civarında bir puan almıştım. Sonrasında bu beni tabii ki çok üzdü ve ben de gerçekten hani hiç beklemediğim sorular bile yanlış olarak gelince ben de tabii ki itiraz ettim. Ailem hatta gitti Ankara'ya dilekçe verdi falan filan derken ama e, benim dilekçem kabul olmadı ve ben de Y G S sonuç belgemle öyle kala kaldım. Ama bu beni yine yıldırmadı. Ben de şimdi önümüzdeki L Y S sınavı için kendimi daha çok böyle, e, motive edip çalışmaya başladım. Ama, e, sayısalda L Y S'de hiç iyi olmadığımı gördüm. Bana daha uygun olan bir meslek, o da psikolojinin olabileceğini düşündüm. Yani hem kişiliğime uyuyordu, hem, e, insanlarla konuşmaktan, onları dinlemekten, onlarla empati kurup onları hissetmekten gerçekten hoşlanıyordum. E, dolayısıyla ben de psikoloji okumaya karar verdim. Gerçi <laughs> diğer yandan aklımda veterinerlik de vardı. Veterinerlik de, e, tutturabileceğim bir puan olabilirdi. Ama ben işte ailemde falan filan girince ortaya psikoloji okumak istedim. O odaklı çalıştım. E, o yüzden ne yaptım? Edebiyattan, e, tarihten, sosyal bilimlerden bolca özel ders almaya başladım. Çünkü zaten bu psikoloji aklıma ge-, e, gelmesi benim yaklaşık L Y S'ye bir ay kala falan oldu. Ve ben de bir ay kala aslında tüm her şeyimi değiştirdim ve psikoloji odaklı çalışırdım. E, gerçekten ilginç bir şey oldu ama iyi ki yapmışım. Ve bana şu anda gerçekten çok zor geliyor. Yani ben bir ayda gerçekten nasıl çalışmışım diyorum ama gerçekten oldu. Hani düzenli olarak çalışıp, e, güzel de bir ezberiniz varsa, güzel bir, yani benim ezberim bayağı kuvvetli olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden o bana bayağı bir yardımcı oldu. Edebiyat zaten bu arada bütün konuları falan filan çalıştım ben. Özel ders alıyordum ve sadece konu odaklı çalışıyordum. En önemli konuları çalışıyordum sadece. Çünkü çok azıcık bir zamanım kalmıştı.
Sadece böyle kitapçıktaki o ufak ufak böyle konunun yanındaki ufak testleri çözüyordum. Hiç böyle bir deneme falan çözmemiştim edebiyatla ilgili. İlk e, <laughs> deneme sınavım L Y S'de oldu. O sınava girince ki o sınavı verdim sadece. Neyse sonucunda da ben yani sınavda sınavım çok güzel geçti. Bence çok güzel geçti. T M bölümünde sadece dört tane boşluk bıraktığımı hatırlıyorum. Ve dört boşluğu da ben dört kez falan böyle saydım. Ama saymama rağmen bir baktım bana sonuç geldi ve sonuçta diyor ki on iki tane boş.
What?
Yani gerçekten hani ben, ben böyle böyle
Uçtum falan filan böyle.
hani gerçekten ve sonra zaten sınav sonucuma baktım, hatırlamıyorum. Ee, neyse sonra ben bilgi psikolojiye falan yerleştim. En iyisini hedefle. Eğer o olmazsa bir altındaki olur zaten. Ama ben hiçbir zaman e, obsesif ve hiçbir zaman böyle takıntılı hale gelmedim. Hani gerçekten elimden gelenin en iyisini yaptım. Tamam, çok çalışkan birisi hiçbir zaman olmadım. Hani en çok çalıştığım dönemlerde de yani herhalde bir beş yüz altı yüz soru falan böyle çözdüğüm günler olmuştur. Hani böyle e, şey kamplarımız vardı bizim dershanede yaptığımız kamplar. E, böyle altı yüz soru falan filan çözüyorduk böyle dört, dört yüz, beş yüz, altı yüz. Bunlar benim en tavan rakamlarımdır yani. Ama onun haricinde böyle belki gerçekten istediğim başarıyı, istediğim kadar başarıyı elde edemedim.
Tamam,
Ama ben her zaman gerçekten her şeyin en hayırlısı olsun diye e, düşünürüm, isterim. Yani kalbimde, yüreğimde her zaman öyle düşünüyorum. Ve gerçekten elinizden gelenin en iyisini yapın. Sınırlarınızın üst seviyesine, üst seviyesini zorlayın. Ama belli bir şeyden sonra da bazı şeylere havale etmeniz gerekiyor. Havale edin. Havale edin hayata. O size böyle geri dönüyor yani. Ben öyle düşünüyorum. Yani şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Tamam, okey, onlar olmadı falan filan ama ben şu anda Galler'deyim. E, Galler'deyim ve Bangor Üniversitesi Galler'in en güzel okulundayım. Ve İngilizcemi diğer e, lisedeki, lisede o benden çok daha üst seviyede olan kişilere oranla şu anda ben çok daha iyi konumda olduğumu düşünüyorum. En azından olduğum konumdan çok mutluyum ve hani gerçekten tamam, sınav önemli. Bu sınavın sonucunda tabii ki e, hayatınızı e, etkileyen belli kararlar almış olacaksınız. Ama emin olun bu sınavın sonucunda sizin için en doğrusu, en güzeli neyse o olsun. Bunu düşünün yani. Ve hani bu sınav çık- bittikten sonra atıyorum Y G S sınavına çok iyi çalışamadınız. O zaman L Y S sınavında sınırlarınızı zorlayın ve deyin ki hani evet ben hakkını verdim ya ve gerçekten elimden geleni yaptım deyin. Hani ben Gerçekten elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Ve hayatta tamam elimden geleni yaptığım için başarılı olamasam da elimden geleni yaptığım için bana bir sürü kapılar açıldı. Ee, içimdeki o şevki gördükleri için insanlar bana daha çok iş fırsatı verdiler. Belli yerlerde çalıştım. Belki bu master'da e, o yüzden kazandım. Yani bilemiyorum. Hani elinizden geldiği kadar şey yapın. Sadece ders odaklı olmayın. Ders teorik bilgi ama teorik bilginin dışarısında da atıyorum istediğiniz bölümü kazanmadınız ama gidin, çalışın, e, tecrübe edinin. Yani yapabileceğiniz çok fazla şey var. Direkt aa bitti, aa, oha falan filan bu tip şeylere asla girmeyin. Tabii ki ağlayacaksanız ağlayın. Ağlayın tabii ki, normal böyle şeyler ama e, her şey geçici gerçekten. O dönemde onu yapmam gerekiyormuş ve onu yaptım. O yüzden e, bazı şeylerin akışına güvenmeniz gerekiyor. Hani bazı, evet elinizden geleni yapacaksınız ama olması gereken oluyor aslında hayatta. Falan filan, yani biraz fazla saçmaladım ama şunu demek istiyorum. Her şey gelip geçici. Kendinizi sıkmayın ama kendinizin en güzelini yapacağınıza da inanın ee, ve sonrasında akışına bırakın. Ve şunu söyleyeyim size, yaptığınız hiçbir şey boşa çıkmıyor. Ben onu biliyorum, onu görüyorum. Benim daha önceden atıyorum ben diyelim e, Y G S şey ortaokul, orta sonda hoca bana, mesela ortaokuldaydım. Hoca bana eğer sen çok zayıfsın, sen üçlüksün, o beşlik demeseydi ben şu noktamda olmazdım. Aynı şekilde eğer güzel bir liseyi kazansaydım bu noktada olmazdım belki. E, veya aynı şekilde gerçekten Boğaziçi'nde okumuş olsaydım bu kadar hırslı olmazdım. Sadece pozitif şeyler sizi geliştirmez. Negatif olaylardan da size çok büyük etki yaratmasını sağlayabilirsiniz. Yani siz negatif şeylerinizden, negatif olaylarınızdan çok da güzel öğrenip hayatınızı, hayatınıza ivme katabilirsiniz. Yani ben öyle yaptığımı düşünüyorum. Şahsen yani. Ve e, bu durumdan çok mutluyum. İyi ki onlar yaşanmış. İyi ki o zaman biraz daha e, mutsuz olmuşum ama onlardan öğrenmesini bilmişim. Bunlar çok önemli. E, Y G S sınavına gireceksiniz. İnşallah çok güzel yaparsınız ama yapamayabilirsiniz. Yapamadığınız zaman yapamasanız bile onun size verebileceği güçle yapanı da sollayabilirsiniz. Bunun içinizde kaldığı o hisler, o stres, o üzüntü O sinir belki sizi çok daha güzel yerlere getirebilir. Bunu aklınızdan çıkarmayın gerçekten. Çünkü e, hayatınızın her yanında, her anında kullanabileceğinizi düşünüyorum. Umarım bugün de yardımcı olabilmişimdir size. E, videoların devamı gelecek. Eğer başka e, merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ben haftaya başka bir video koyacağım. O yüzden aşağıdaki yorumlardan seçeceğim bunları. Challenge videosu demiştiniz sanırım. Pringles Challenge düşünüyorum. Merve versus Merve'nin bilinçaltı Pringles Challenge yapmayı düşünüyorum. Ne dersiniz? Başka bir fikriniz var mı? Bana fikriniz varsa lütfen yazın. Kendinize iyi bakın. Gerçekten hepinizi çok öpüyorum, çok seviyorum. Sizinle böyle sürekli diyalog halinde olduğum hissettikçe çok daha e, böyle mutlu oluyorum. Çok daha enerjik ve motive olmuş hissediyorum kendimi. Umarım siz de e, beni yakın hissediyorsunuzdur kendinize. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Like it was mad love to you. You wanted my heart, but I just liked your tattoos. Poured it down, so I poured.